Bir milletin egemenliğini kendi elinde tutmasına Cumhuriyet denir. Cumhuriyet demek, özgürlük demektir. Aydınlık yarınlara Cumhuriyet denir. Beraberliğe, bir olmaya Cumhuriyet denir. Karşılıklı güvene, birlikte yürümeye Cumhuriyet denir. İlkeli ve erdemli yaşamaya Cumhuriyet denir. Geleceğe güvenle yürümeye Cumhuriyet denir. Üretmeye, paylaşmaya Cumhuriyet denir.
Cumhuriyetimizin
Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. İstanbul Rumeli Üniversitesi.
Kutlu olsun.